Sadece bir adet röle, bir direnç, iki adet led ile kısa devre koruma devresi yapılır mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yapılır. Biraz sonra göreceğiz. Elimde on iki voltluk bir röle var. bir K direnç, iki adet de normal mantar ledimiz var. Bunları kullanarak basit bir şekilde eli havaya tutan herkesin yapacağı elektronik aletlerimizin baş belası olan kısa devre. Elektronikçilerde, tamircilerde genelde bu terim çok kullanılır. Elektronik eşyanızı götürürsünüz. Abi nasıl bozulmuş? Kısa devre olmuş.
Bunların biri toprak, biri cereyan. Neymiş?
Neymiş?
Ve bu iki kutbu birbirine sıkıca bağlıyoruz.
Ne oldu ya?
Ben de çok söyledim zamanında. İşte elektronik devrelerimizi kısa devre hastalığından kurtarabilmek için basit bir şekilde bu işi nasıl yapacağız? Her ne kadar devre kolay olsa da, her ne kadar yakın çekim yapsak da halen daha soranlar var. Necdet abi kırmızı kabloyu nereye bağladın? Siyah kabloyu nereye bağladın? Baba ya şema çizirem. Şöyle şu kadar yakınlıktan çekim yapıram. Gene de soruysuz. Kurban olayım. Tekrardan videoyu izleyeceksin. O kabloyu nereye bağladığımı göreceksin. Yani yorumlarda ben nasıl yazayım? Yani dünyanın en basit devrelerini yapıyoruz. Şemasını yayınlıyoruz. Buna rağmen halen daha yorumlarda benden neyi nereye bağladım diye soruyorsunuz arkadaşlar. Teessüm ederim. Ve fazla vakit kaybetmeden kapın havyanızı gelin. Şu üç parçayı bir araya nasıl getireceğiz? Nasıl bir ürün ortaya çıkacak? İzleyelim ve görelim arkadaşlar. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi bakalım iş başına. Çok konuştu Necdet Usta, değil mi? Şimdi gelin bu beş parçayı birleştirelim. Harika bir devre yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan baktığınızda üç bacak var biliyorsunuz. üç bacaklı yer bana doğru geliyor. Baştaki bacağı direncimizi lehimliyoruz. Birinci bacağı lehimledik arkadaşlar direncimizi. Ledlerde bildiğiniz gibi kısa bacaklar eksi, uzun bacaklar artı. Yeşil ledimizi bu şekilde büküyoruz bacaklarını. Eksi bacağı bana doğru gelecek şekilde buradaki rölemizin iki bacağı arasına lehimliyoruz. Kırmızı ledimizin eksi bacağını rölemizin buradaki üçüncü bacağına lehimliyoruz.
Artı bacağını da dirençle diğer ledimizin artı bacağının buluştuğu yere lehimliyoruz. Ledlerimizin bağlantısı tamam arkadaşlar. Butonumuzu bağlıyoruz ve işlemimize son veriyoruz. Butonumuzun sadece şu iki bacağını kullanacağız. Diğerlerini şöyle aşağı doğru eğelim. İkisini iptal ediyoruz. Bacaklardan birisini yeşil ledimizin eksisine, birisini de rölemizin orta bacağına lehimliyoruz. Bütün bağlantılarımız hazır arkadaşlar. Şimdi gelin batarya bağlantısını yapalım. Burada dokuz volt pil kullanacağım. on iki volta kadar bu sistem çalışıyor. Pilimizin eksisini butonumuzun bağlandığı rölemizin orta bacağına lehimliyoruz. Pilimizin artı kablosunu rölemizin dirençle buluştuğu bacağına lehimliyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı lambamız yanmaya başladı. Aynen çalıştı sistem arkadaşlar. Öncelikle bir motorla test edelim. Daha sonra led ampulle test edeceğiz. Motorumuza elektriği, pilin eksisini buraya bağladık gördüğünüz gibi. Artısını da buradan verelim, sistem çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Voltajı verir vermez kırmızı led yandı. Sistemi çalıştıralım. Butona bastık. Yeşil ışık yandı ve motorumuz çalışmaya başladı. Şimdi kısa devre yapalım. Kapattı. Tekrardan butona basıyoruz, açıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Bu şekilde kesinlikle cihazlarımız korunma altında olacaktır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen ledimizi de deneyelim. Buraya istediğiniz kadar istediğiniz kadar elektronik cihazı bağlayıp koruma altına alabilirsiniz. Sınır yok. Ledin de artısını voltajın artı girişine, yani direncin bağlandığı kısma, eksisini de ledimizin eksi bacağına lehimliyoruz. Şimdi testimizi bir de led ile yapalım. Voltajımızı veriyoruz. Voltajı verir vermez kırmızı led yanıyor ve hazır olduğu anlamına geliyor. Çalıştırdık. Kısa devre yapıyoruz. Hop gitti. Pat gitti. Hop gitti. Hop geldi. Hop gitti. Hop geldi. Çok basit malzemeler kullanarak harika bir devre yaptık arkadaşlar. Sizler de buna benzer devreler yaparak elektronik cihazlarınızı kısa devre belasından kurtarabilirsiniz diyorum. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel günlerde, sağlıklı, bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Bu videoyu izleyen herkesin Allah evine sağlık, sıhhat ve bereket versin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı bir devre oldu arkadaşlar. Herhangi bir ısınma falan da olmuyor röle üzerinde. Röle şu anda buz gibi yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ve bir daha test edelim. Gayet kullanışlı oldu. Bunu bir P C B kart üzerine montaj ederek istediğiniz bir elektronik cihaz üzerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar.